Diko. Yürü onlara da. Yakala yakala yakala.
Hop hop.
Yakala.
Hadi hadi.
Çek bir çek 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 yerine çek. Çek çek.
Ha ha.
Ha yürü. Yürü yerine korkma korkma. Yerine yerine. Yerine. Bırakma. Ha. Bağla bağla.
Hadi hadi. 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 Hadi.
Bağla bırakma.
Hadi. Hadi. Dur. Hadi. Hadi.
Yerine çek oğlum.
Yerine çıkıyor da dışına çıkmaya çalışıyor.
Çek. Bağla.
Hadi. Hadi. Ha. Hadi. Tamam.
Gel koy şunu.
Ne hangisi?
Oraya koy şunu.
Hadi. Ha. Hadi. Öteye git öteye git. Fena olmuş bu da. Hadi. Hadi.
O tarafa geçiyor oğlum.
Hadi. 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 Hadi.
Vurma.
Hadi. Hadi. Tamam.
O gancı çür ha çür çür.
Hadi.
Çüremedim. Dur.
Abi yaparım ben. Bay bay abi.
Yanlış yere çürümüş. Yanlış yere dur oğlum. Ha şimdi aç aç. Gancı aç.
Hayır.
Ha, yere kancı, kancı yere düş, kancı orada.
Burada mı abi?
Tamam tamam tamam.